Merhaba Emirates Loves Türkiye, benim adım Franziska ve ben beş yıldır Türkiye'deyim ve geziyorum. on yıl önce ben bir film izledim. Bu film Fatih Akın'dan ve bu filmde hayatımda ilk defa İstanbul'u gördüm ve aşık oldum. Filmdeki gibi ben de e, İstanbul'a otostopla gittim ve orada kaldım.
Türkiye'de ilk bir milyon izlenmeye ulaşan videon hangisiydi?
Ya bu video çok ilginç bir videoydu çünkü ben ilk defa hayatımda Adana'ya gittim ve orada gerçekten ilginç şeyler yaşadım. Mesela biliyorsunuz insanlar orada daha ateşli ve orada güneşe nasıl diyebilirsin?
Ateş ediyorlar.
Evet, aynen. Bunu çok ilginçti benim için. Orada bir video çektim, biraz gezdim.
Türkiye ile ilgili en çok özlediğin üç şey nedir?
Birkaç ay önce Türkiye'den ayrıldım ama çok şey özlüyorum. Her gün Türkiye hakkında düşünüyorum <laughs> çünkü yemeği çok özlüyorum. Benim arkadaşlarım orada hala tabii ki onları çok özlüyorum ve tabii ki kediler ve köpekleri çok özlüyorum.
Seni Türkiye'de kalmaya ikna eden ne oldu?
Ben iki bin on sekizde Türkiye'ye taşındım ve birkaç yıl sonra biliyorsunuz pandemi başladı. O yüzden ben düşündüm nasıl gezebilirim ve bundan sonra ben düşündüm aa, belki ben Türkiye'de gezebilirim. O yüzden um, ben kaldım ve gerçekten çok güzel cana yakın insanlarla tanıştım ve şimdi benim evim gibi.
Türkiye'de sana çok garip gelen bir şey oldu mu?
Türkiye ve Almanya çok farklı bir ülke. O yüzden her gün ben yeni bir şey öğreniyorum. Mesela ıslak mendil. Almanya'da hiç bir şey yok böyle gibi bir şey. Ben şaşırdım, bu ne için hiç anlamadım. Siz e, çok fazla şey yoğurt ile yiyorsunuz. Tadı çok güzel ama benim için yeni bir şeydi. Ayran mesela tuzlu yoğurt <laughs> çok ilginçti benim için. Ya böyle bir şeyler e, çok fazla var.
Türkiye içinde seyahat ettiğin bir araban var, sarı renkli, limon adını verdiğin. Onun hikayesini anlatır mısın?
Tamam, ben bir araba almak istiyorum ama biliyorsunuz arabalar çok pahalı <laughs> Türkiye'de. O yüzden en ucuz ucuz bir araba almak istedim ve bir Tofaş oldu. Ama e, Tofaş benim için sadece bir araba değil, bu bir yol arkadaşım benim için. O yüzden um, benim Tofaş'ımla çok fazla macera yaşıyorum ve en iyi bir araba benim için yok, daha iyi yok.
Ailen Türkiye'de yaşaman hakkında ne düşünüyor?
Türkiye'de sadece hepsi dahil oteller yok, daha fazla var. Dönerden daha fazla yemek var <laughs> mesela. O yüzden onlar da çok merak ediyorlar Türkiye nasıl bir yer.
Bugün One Billion Summit'teyiz, Dubai'deyiz.
Ee, Bununla ilgili deneyimlerini paylaşır mısın?
Bence bu çok güzel bir etkinlik çünkü her ülkeden içerik üreticisi var. O yüzden çok ilginç insanlarla tanışabilirsin. Çok fazla şey burada öğrenebilirsiniz.
İçerik üretmeye başlamak isteyenlere böyle en temel tavsiyen ne olur?
Gerçekten sosyal medya ile başlamak istiyorsanız sadece başla. Çünkü um, herkes çok fazla düşünüyor, hiç başlamıyorlar. O yüzden başla, her gün bir şey paylaş.
Bizi izleyen Türkiye'deki takipçilerine ne söylemek istersin?
Sizi çok özlüyorum ve inşallah kısa zaman sonra Türkiye'de görüşürüz.